내가 사귀자고 안 했어. 추앙하라고. 볼일 있어서 겸사겸사 반찬했어요. 오늘 일찍 끝났나 보네. 나 보자마자 골치 아픈 얼굴 하는 거 견뎠어. 짜증스러워하는 얼굴 보면 다 내가 잘못한 것 같고 꺼간 거 달라고 하는 것도 재수가 없고 날 좋아하니까.
Bu diziye başlayalı 2 gün oldu. 7. bölüme geldim. Çok sakin, çok yavaş bir dizi. Merak ettim böyle. Günlük hayattan bir dizi gibi hissettirdi, bilmiyorum. Tamamen bitirdikten sonra fikirlerimi söylerim. Böyle bugün sakin bir akşam. Sufle yaptım. Suflemi birazcık fazla pişirmişim. Kek oldu. Eğer böyle kapatmıştım önce. O zaman alsaydım tam bence kıvamında olurdu. Sonra birazcık daha kahvemi yaparken pişsin diye düşündüm ve Kek oldu. Maalesef ki suflenin böyle bir olayı var. Ortası güzeldi, kenarları kek olmuştu. Öyle suflemi yaptım. Sonrasında kahve yaptım. Kahvemi hala içiyorum. Bir yandan da böyle dizi izliyordum. Sakin bir akşam geçirmek istedim. Bugün pek bir şey yapamadım açıkçası. O yüzden akşam en azından sevdiğim şeyleri yapmak istedim. Bir yandan da yağmur yağıyordu. Yağmur sesi, işte kahve, dizi, bunlar çok hoşuma gidiyor. Bu yılın ilk dizisi. Bayağıdır dizi izlemiyordum. Hiçbir diziye başlamak istemiyordum. Yarım bıraktığım dizilerim vardı. Onları da izlemiyordum. Sadece 3 tane film izledim bu yıl. Onu da 2 önceki videoda sanırım anlatmıştım size. Ama bir anda böyle bu diziyi gördüm. Dizinin konusuna bile bakmadım. Gerçekten gördüğüm gibi tıkladım ve izlemeye başladım. Hiçbir konusu, yorum, bunların hiçbirine bakmadan başladım. Bu yüzden belki de hoşuma gitti. Bazen kitaplarda da bunu yapıyorum. Konusunu hiçbir şekilde okumadan o kitaba başlıyorum ve bu sayede böyle merak ediyorsunuz. Zaten hiç içeriğiyle ilgili bilginiz yok. O yüzden okuması daha eğlenceli geliyor bence. Öyle işte bu yılın ilk dizisine böylece başlamış oldum. Bir de geçen videoda göstermiştim. Bu kitabı okuyordum. Bunda da yarıladım. Şöyle buradayım. İşte kitabı bitiririm, diziyi bitiririm. Biraz ajanda doldururum. Böyle bir akşam olur diye düşünüyorum. Bu şekilde bir kahve molası. Bu arada şunu fark ettim. Günler gerçekten normalden çok daha hızlı geçiyormuş gibi geliyor. Eskiden de hızlıydı ama artık yetişemiyorum. Ne zaman 2025 yılına girdik, ne zaman Şubat ayı bitiyor bilmiyorum. Gerçekten göz açıp kapayıncaya kadar 2026'nın geleceğine eminim. Zamanın bu kadar hızlı geçmesini anlamıyorum ama bu aralar daha hızlıymış gibi. Sanki gözümü açıyorum ve kapatıyorum, akşam oluyor. Hani uyuyorum, sabah tekrar açıyorum, güne başlıyorum. Böyle aynı döngü içerisinde gidiyormuşum gibi hissediyorum. Çok garip geliyor. O yüzden böyle bir dizi izlemek bana çok iyi geldi. Dizi izlediğimde başka bir hayatı yaşıyormuş gibi hissediyorum ya da kitap okuduğumda. Bu bana çok iyi geldi. Kendi böyle rutinlerimin dışında böyle sanki bir hayat yaşıyormuşum gibi hissettirdi. O yüzden hoşuma gitti. Size de öyle geliyor mu? Gerçekten günler çok hızlı geçiyor. Hiçbir şeyi böyle yetiştiremiyorum. Bir anda bakıyorum ajandamın sayfaları dolmuş dolmuş dolmuş, yani aylar geçmiş. Hani nasıl, ne ara böyle oldu, bu zaman geldi. Zaman gerçekten çok hızlı geçiyor ve bu zamanın kıymetini bilebiliyor muyuz? Bazen bunu düşünüyorum. O kadar hızlı ki bu günleri dolu dolu mu yaşıyoruz? Yoksa gerçekten sırf geçmiş olsun diye mi yaşıyoruz bu günleri? Onu merak ediyorum. Bu kadar yani, çok da söyleyecek bir şeyim yok. Aslında okulla ilgili de biraz bahsetmek isterdim size ama bunu sanki okul videosunda bahsetsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Ve sizinle sohbet etmeyi de seviyorum. Hani belki böyle konuştuğumda size şey gelebilir. Yüzüm görünmediği için belki konuştuğum kısımları atlıyor da olabilirsiniz, bilemem. Ama ben bunu böyle podcast gibi düşünüyorum. Sanki birisi böyle video attığında ben hani yüzlü video çeken birisi tamamen konuşma üzerine bir video attığında ben onu podcast gibi dinliyorum. Mesela açıyorum, ajandamı doldururken arkada o insan konuşuyor.
O şekilde ajandamı dolduruyorum. Tamamen konuşmalı videolar açıyorum mesela ya da ajanda dolduracağım zaman herhangi bir işim varsa, örgü örüyorsam ya da işte mutfak temizliyorum diyelim. O zaman arkada sadece konuşulan bir video açıyorum. O videodaki insan konuşurken ben işimi yapıyorum ya da sadece podcast açıyorum. Ben de videolarımda konuştuğum kısımları böyle yapmanızı umuyorum. Yani ben olsam öyle yapardım. Size akıl vermek gibi olmasın. Öyle seviyorum yani konuşmayı burada sizinle. Sizlere bir şeyler bahsetmeyi de seviyorum. O zaman gidiyorum artık. Kendinize iyi bakın şimdiden. Bu haftayı açtığımda beni çok mutlu eden, hatta bu hafta beni en mutlu eden şeylerden birisi bu yazdıklarıydı. Bunun üzerine kapatmak istemedim. O yüzden üzerine hiçbir şey yapıştırmadığım için burası çok düz görünüyor. Kalan çoğu şeyler de mesela bunlar da renkleri olmadı. Renkleri çok böyle parlak kalıyordu. O yüzden onları da yapıştırmadım. Ekstra bir de zaten bu hafta bir yere de gitmedim. Hani oralardan alabileceğim bir şey de yoktu. Sadece bir markete uğramıştım. Onu da yapıştırdım. Hani boş kalmasın diye yapıştırdım. Bu ajandamı tamamen şuradan da görmüş olacağınız gibi tamamen Junk Journal üzerine kullanmaya başladım. Yani o hafta depoluyorum. Hafta sonu oturuyorum. Her şeyi yapıştırıyorum. Çok önemli değil. Bazen size çöp gibi gelen şeyler bana gelmiyor. Bana özel olduğunu düşündüğüm şeyleri yapıştırıyorum buraya. Ekstra yani absürt bir şey olmadığı zamanlarda da yine bu şekilde sade bir sayfa oluyor. Bunu Junk Journal olarak kullanmayı çok sevdim. Bunda ise tamamen o gün neler yaptığım yazıyor. Bunu ben günlük gibi kullanıyorum. Bunda her şeyi açık seçik yazıyorum. Buna baktığımda tüm günlerimi hatırlayabilirim ama buna baktığımda nokta atışı o dönemi hatırlayabilirim. Bence öyle. Bunu eskiden öyle kullanmıyordum. Küçük ajandam yoktu. Büyük ajandam tamamen o gün yaptıklarımı yazıyordum. Yana bir fotoğraf yapıştırıyordum. Öyle kullanıyordum. Hatta bu yılın ilk başlarını da öyle yapmıştım.
Sonradan bir anda böyle Junk Journal'a evrildi bu. Bunu ise tamamen yazarak kullanıyorum. Haftanın başında planımı yapıyorum. Bu böyle minik olduğu için her şeyi dolu dolu yazabiliyorum. Sayfalar dop dolu oluyor. Ama çok açık seçik yazdığım için de şu an size gösteremiyorum. Bayağı yani yazıyla dolu. Ya bunu çok seviyorum. Bunu her gün açıp o zihnimdekileri yazabiliyorum. Ya da o gün ne yaptıysam bunu yazıyorum. O günü bana çok hatırlatacak şeyler yazıyorum. Bu ise böyle oldu. Yani yeni bir sistem. <laughs> Yeni bir sisteme geçtim. Belki bir sonraki yıl farklı bir şekilde ajanda kullanırım ama şu anda bunu çok sevdim. Bu çok vaktimi almıyor. Günlük olarak o gün çok meşgulsem de bunu yazabiliyorum. Çantama atıp her yere götürebilirim, her yerde yazabilirim. Bunu ise haftada bir gün yaptığım için o gün de o saat de bana terapi gibi geldiği için bunu da haftada bir yapmayı çok seviyorum. O hafta boyunca depoladıklarımı buna yapıştırmayı çok seviyorum. Hiç ajanda dolduramayan birisiyseniz bile Junk Journal yapmama şansınız yok. Çünkü zaten elinizde olan şeyleri üst üste yapıştırıyorsunuz. Ekstra yaptığınız bir yazı yok, güzel olmasına gerek yok. Tamamen o size ait bir şey oluyor. Ve şu andan bile buraları dolu dolu. Tamamen dolduğunda bu defter böyle kapanmayacak ve bu çok hoşuma gidiyor. Bu defterin şöyle kalınlıkta olmasını istiyorum. 2025'i açıp gün gün hatırlamak istiyorsam buna bakarım. Buna baktığımda ise daha böyle beni farklı hissettireceğini, anılara dalacağımı hissediyorum. Bu sanki anı kutum gibi. İnsanın bir hobisinin olması güzel bir şey. Bu insanlara saçma da gelse, mantıklı da gelse beni ilgilendirmiyor. Bana güzel gelen bir şey. Sevdiğiniz bir şeyi bulun ve gerçekten sizi iyi hissettiren bir şey bulduğunuzda o bir saat geldiğinde kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Çok konuştum. Bu videoda çok konuştum. Kaç dakika olacak hiç bilmiyorum. O zaman ben gideyim kitabımı okumaya.
Je te laisserai tes mots en dessous de ta et quand tu es seul,